Yapacağız. Hadi başlayalım.
Ayakları yanlara aç kapa.
Ay yok. Sen mi? Katılımı, eldiveni,
Ön arkaya.
Ne Allah senin canını alsın. Allah ben şu programdan
Dizleri önden çek.
Keşke noktasını bulmak zorunda mısın ya?
Arkada. Yanlardan.
Bu ara temas yok. Arkadaş beş parmak herkeste de var ama
İçten. Paro, derin bir nefes al. Aç ayakları bir omuz boyu tut, dizlerden çevir.
Az sonra Fox'ta.
Ters.
Alışverişin güvenilir yolu Hepsiburada'dan geçer.
Birleştir ayakları tam sağ.
Kredi kartı limitinin yetmediği ödemelerinde iki kartını birleştirerek ödemeni kolayca tamamla.
Ters.
Uygulamayı indir, fırsatları kaçırma.
Aç ayakları bir omuz boyu. bir, iki de otur, üç, dörtte kalk. bir, iki, üç, dört.
Hayatım, benim çıkmam lazım.
bir, iki, üç, dört.
Canım, görüşürüz.
Son, iki, üç, dört. Sol taraf hap kuli.
Aa, kek vardı.
Ön dizimiz kırık. Arka ayağımız gergin.
Ne yapacağız biz bunu? Ben de bilmiyorum.
İyice esnetin. Arka ayağınız gerilsin.
Merve.
Gerildiğini hissedin.
Efendim canım?
Ya fırında kek var.
Evet, ne güzel.
E, iyi de ne zaman kapatacağım?
Ayağımızın pençe kısmıyla.
O bilir, sen merak etme. Böyle anlar sadece Bosch'la yaşanır.
Pounding düzü.
Perfect Bake sensörü hamurun pişme sürecini nem seviyesine göre düzenler ve mükemmel kıvamına ulaştığında fırınınız otomatik olarak kapanır.
Dizi yere koy. Geriye doğru otur. Tut ayağından çek kendine doğru. Sağ taraf hap kuli.
Ay mis gibi kokmuş burası.
Ön dizimiz kırık. Arka ayağımız gergin.
Tutturmuşuz değil mi?
Tam kıvamında.
Bosch, yaşam içinde ulaşım.
Ayağımızın pençe kısmıyla.
Şok'tan yepyeni bir hizmet.
Pounding düzü.
Şok işlem. Faturalarınızı ödemek
Dizi yere koy. Geriye doğru otur. Tut ön ayağından çek kendine doğru. Tamamen otur. Uzat ayakları öne doğru. Öne doğru serbest esne. Bir de nefes al, iki de kapan. Bir, iki, bir, iki, son, iki. Çek ayak tabanlarını kendine doğru. Dizleri esnet. Başları esnet. Bir de nefes al, iki de kapan. Bir, iki, bir, iki, son, iki. Sol ayağı yana doğru uzat. Sağ ayağı geriye al. Sağ sola serbest esne.
Bir de nefes al, iki de kapan. Bir, iki, bir, iki, son, iki. Sol ayağı geriye doğru al. Sağ ayağı öne doğru uzat. Sağ sola serbest esne. Bir de nefes al, iki de kapan. Bir, iki, bir, iki, son, iki. Sol ayağına doğru uzat. Sağ ayağı üstüne al. Dizleri esnet. Tut ayak bileğinden çevir. Ters. Öne arkaya. Bir, iki de çek, üç, dört uzat. Bir, iki, üç, dört. Dizlerimizi kırmadan. Bir, iki, üç, dört. Son, iki, üç, dört. Beklet. Bırak. Sağ ayağına doğru uzat. Sol ayağı üstüne al. Dizleri esnet. Tut ayak bileğinden çevir. Ters. Öne arkaya. Bir, iki de çek, üç, dört uzat. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Son, iki, üç, dört. Bekle. Bırak. Otur dizlerinin üstüne. Sağ ayağına doğru çıkart. Sol ayağına doğru çıkart. Otur dizlerinin üstüne. Vur ayaklara. Yanlara. İçe. Birleştir elleri. Çek aşağı doğru. Aşağıdan yukarı. Tak elleri birbirine. Ters. Kafa öne arkaya. Sağa sola. Omuzlara. Tam daire. Sağ tarafa doğru. Ters. Tak elleri öne doğru. Çık dizlerin üstüne. Yukarı. Sağ. Sola. Kedi şeklinde geri. Sağ soldan geçir. Kafayı yere koy, omzu yere koy. Ters. Yat kırk beşe doğru. kırk beşe yaptıktan sonra ayakları başları yerden bir karış kaldırıyoruz. Kaldır.
Bir karış daha kaldır. Bir karış indir. Çek ayakları kendine doğru. Uzat. Bekle. Bunu bir dakika boyunca otuz saniyede yapabilirsiniz. Bırak. Çek ayakları kendine doğru. Mideye masaj yap.